Biliyor musunuz, ben yarım akıllıyım dedi. Aklım tam değil benim dedi. Neden dedim? Çünkü yıllarca annem bana sen yarım akıllısın demişti dedi. Sonra evlendim. Eşim bana sen yarım akıllısın demeye başladı. Nasıl yani dedim. Bu nasıl oluyor? Vallahi hocam dedi, küçüklüğümden beri annem benden bir şey isterdi. Götüremezsem, yapamazsam bana sen yarım akıllısın, yarım akıllısın derdi. Sonra evlendim. Sanki annemin söylediğini tekrarlar gibi eşim de bana yarım akıllısın demeye başladı. Ben buna inandım dedi, biliyor musunuz hocam? Şimdi bir gün dedi böyle bir toplulukta oturuyoruz. Kalabalık da bir yer, sıra bekliyoruz. Kolum dedi yandaki kadına çarptı mı çarpmadı mı inanın hiç farkında değilim. Ama eşim bana dedi ki sen dokundun, işte sen beni aldatıyorsun. Çarptınız mı gerçekten dedim. Bilmiyorum ki hocam dedi, işte yarım akıllıyım ya dedi. Çarptım mı çarpmadım mı bilmiyorum dedi. Doktora gittim ben biliyor musunuz dedi. Psikiyatriste gittim. Oturdum. Doktora sordum, dedim ki doktor bey ben yarım akıllıymışım dedim dedi. Sonra doktor 2 kere 2 kaç eder diye bana sordu dedi. 4 eder dedim. O zaman git evladım sen yarım akıllı değilsin dedi bana. Sonra ben çıktım kapıdan, işte doktor beni takip etmiş, bakmış falan böyle. Sonra tekrar girdim odasına. Sende hiçbir şey yok, git işine gücüne bak dedi. Şimdi burada o adam o kadar inanmış ki yarım akıllı olduğuna. Yani bu ne gösteriyor bize biliyor musunuz? Bir insana koyduğumuz etiket aslında onun hayatını yönlendiren, devam ettiren, etkileyen bir şey. Yani bu insana böyle diyerek o hani bir şeyi 40 kere söylediğinizde olur diyorlar ya, ona inanmış. Ben yarım akıllıyım. Ne yaparsam yarım kalacak. Ne yaparsam zaten düşünemeyeceğim. O nedenle konuşurken özellikle çocuklarımıza ya da eşlerimize söylediğimiz kelimelere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bazen o kadar bunu elbise olarak üzerlerine giyiyorlar ki hayatları boyunca işte yarım akıllı gibi, işte daha farklı bir şey gibi dolaşıyorlar ortalıkta. Bu beyefendi de bunu yapmış ve biz şunu konuştuk. Onun öyle birisi olmadığını, sadece bu söylemlere inandığı için hayatının bu hale geldiğini konuştuk aslında.